Bugün Elif Betül Kur'an'a geçtiği için Elif Betül'e böyle şirin tatlı bir pasta aldık. Daha şu an Elif Betül bilmiyor. Elif Betül'ü çağıracağız. Sürpriz olacak. Pastanın şirinliğine bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Çok şirin bir pasta. Bayıldım. Elif Betül sürpriz.
Ne, ne oldu ki?
Pastana bakar mısın? Sen Kur'an'a geçtin diye pasta aldık sana. Sürpriz.
Teşekkür ederim.
Kur'an'a geçme pastası. Nasıl? Pastanı beğendin mi?
<laughs> Çok tatlı.
Mustafa dokunma.
Ecrin, ablanın pastasını görmek ister misin? Bak. Çok şirin bir pasta Elif Betül'ün.
Evet, çok tatlı Elif Betül gibi.
Çünkü arkadaşlar Elif Betül Kur'an'a geçti. O yüzden biz de ona sürpriz pasta aldık. Ve çocuklar afiyetle yiyecekler.
Nasıl, ne ara aldınız bunu? Ne ara aldınız siz bunu?
Hani sana demiştik ya bir sürprizimiz var. İşte o sürpriz buydu.
Allah Allah Ecrinler çok tatlı.
Beğendin mi?
Evet, çok tatlı.
<laughs> Yanaklara bak.
Evet arkadaşlar, Elif Betül'ü
<laughs>
Ay çocuğu üzeceksiniz.
videolarımızdan hatırlıyorsunuzdur.
Sen yemiş yanağına bak.
Mustafa'nın kuzeni, aynı zamanda benim de süt kızım Kur'an'a geçti. O yüzden biz de ona sürpriz yaptık ve böyle şirin bir pasta aldık.
Bence çok tatlı.
Bu videomuzun sonuna geldik.
Evet, senin gibi çok.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça
Bye bye.
Bye bye.
kalın.
Bye bye.